Arkadaşlar benim yaptığım ampirik çalışmada, yani gerçek veriyle yaptığım çalışmada gördüğüm şu ki kadınlar erkeklerden daha başarılılar. Ö S S sıralamasına göre kontrol ettikten sonra bile, yani aynı sıralamada giren erkekle kadın arasında kadın daha başarılı. Nokta iki kadar bir G P A farkı var. Yani erkekler bir nokta sekiz ise ortalaması, kadınların ortalaması iki oluyor. Bunu biraz düşündüm sebebini. E, spekülasyon yapabiliyorum ancak. E, yani bu konuda e, uzman değilim tabii. E, ama kendi deneyimlerimden gördüğüm o ki, e, birinci sınıftaki kız öğrenciler birinci sınıftaki erkek öğrencilerden daha olgun, daha disiplinli, e, derslere geliyorlar, ödevleri yapıyorlar, e, çalışıyorlar. Dolayısıyla hani tamamen bu hayatlarının o dönemindeki e, olgunluk seviyesi farkından kaynaklanıyor. E, Bunu PISA'da da görüyoruz. PISA'da da kızlar daha başarılı. Orada fark daha da yüksek. Çünkü sekizinci sınıf öğrencilerinde erkekle kız arasında olgunluk farkı çok daha fazla. Bu olgunluk farkı öğrenci yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yaşlarına geldiğinde, yani üniversite biterken neredeyse tamamen ortadan kalkıyor. Erkekler yakalıyorlar yani kızları. Fakat birinci sınıftayken kızlar erkeklere nokta iki puan fark atabiliyor. Başka bir, evet ben bu testi yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Sadece konular üzerinde konuşmaya devam edeceğim. Çünkü yani ilginç olduğunu düşünüyorum. Mesela öğrencinin yurtta mı kaldığı yoksa evde mi kaldığı ortalamasını etkileyebilir mi? Etkiler mi? Öğrencinin nerede yaşadığı ortalamasını etkileyebiliyor arkadaşlar. Eğer evde yaşıyorsa ve evi uzaksa çok fazla zaman kaybediyor. Ama evde yaşıyor ve evi yakınsa az zaman kaybediyor, daha başarılı olma şansı var. Yurtta kalıyorsa yurt arkadaşları çok büyük e, önem kazanıyor. İyi bir yurt odasına düşmüşse e, ortalaması yükselebiliyor ama e, pek okulla alakası olmayan insanların bulunduğu bir yurda düşmüşse ortalaması düşebiliyor.
Geldiği okul fark eder mi diye düşünebilirsiniz. Genelde şunu görüyoruz. Yani fen lisesi, temel lise, meslek lisesi vesaire. Zaten puanlarda da görülüyor bu. E, puanlarda fen liseleri daha yüksek puan alıyorlar. Tabii M F puandan bahsediyorum. Fakat puanlarda görülmeyen bir şey söyleyeceğim ben size. E, I B ya da International Baccalaureate programını bitiren öğrenciler Ö S S sıralamaları daha düşük olduğu halde, çünkü onlar I B'ye hazırlanıyorlar, üniversite sınavına hazırlanmıyorlar diğerleri kadar. G P A'leri daha yüksek oluyor çünkü üniversiteye daha hazırlar. Yani buna dayanarak ben diyorum ki keşke Türkiye'de bütün liseler I B eğitimine geçebilse. Sosyal etkinlikler başka bir faktör arkadaşlar. Ee, genel kanı sos-, çok sosyal çocukların not ortalamalarının düşük olacağı şeklinde. Fakat benim deneyimlerim bunun tam tersini gösteriyor. Ee, kulüplerde ve spor takımlarında görev alan, e, öğrenciler daha bilinçli, daha disiplinli ve derslerde de daha başarılı oluyorlar. Tabii, e, burada da dağıtanlar var. İşte iki tane takımda oynayıp dört tane kulüpte görev almaya kalkarsan tabii not ortalaman aşağı gidebiliyor. Çünkü bütün vaktini sosyalleşmeye veya spora veya kulüp aktivitelerine, e, ayırıyorsun. Ee, öğrencinin akademik başarısını belirleyen başka bir faktör arkadaşlar, biraz şaşırtıcı gelebilir size. Ee, annenin eğitim seviyesi. Ee, bütün eğitim hayatı boyunca çocuğun, e, akademik başarısını, babanın demiyorum bakın, annenin. Çünkü baba evde yok. Babanın çocuğun, e, akademik başarısına olumlu veya olumsuz bir katkısı olmuyor. Ama annenin eğitim seviyesi yüksekse anne çocuğa daha iyi destek olabiliyor ve çocuğun akademik başarısı artıyor. Bu tabii ilkokulda en bariz, e, ama ilkokul başarısı tabii çok önemli. Ortaokulda biraz daha az, lisede biraz daha az, üniversitede artık neredeyse hiç yok ama çocuğun kazandığı o, um, doğru, e, alışkanlıklar onu üniversitede başarılı olmasını sağlıyor. E, çok önemli bir faktör arkadaşlar. Öğrencinin başarısı konusunda çok önemli bir faktör. Öğrencinin maddi durumu. Maddi durumu, e, sıkışık olan öğrenciler, e, çalışmak zorunda kalıyorlar. Çalışmak zorunda kalan öğrenci, yani haftada beş saat çalışıyorsa bunu G P A'de görmüyorsunuz ama bazıları haftada yirmi saat, yirmi beş saat çalışmak zorunda kalıyor. E, bunun ister istemez not ortalamasında bir, e, olumsuz etkisi olabiliyor. E, başka üniversiteden gelenlere de baktım. Başka üniversiteden gelenlerin not ortalamaları biraz daha yüksek oluyor. Bunun sebebi arkadaşlar, liseli öğrenci üniversiteye geldiğinde bir kültür şoku geçiriyor ya. O kültür şokunu bu çocuk ilk üniversitesinde atlatmış oluyor. Dolayısıyla üniversiteye daha hazır olarak geliyor. Hazırlık okuyup okumamak da az etkiliyor. İstatistiksel olarak bir etki, kanıtlanabilir bir etki göremiyoruz. Ama anekdotal olarak şunu söyleyebilirim. Hazırlık okuyan öğrenci yine o kültür şokunu hazırlıkta atlatıyor. Üniversite disiplinine hazırlıkta erişiyor, ulaşıyor ve birinci sınıfta biraz daha başarılı olabiliyor. Bu özellikle Anadolu'dan gelenler için geçerli. Evet arkadaşlar, maalesef bu interaktif seansımızı yapamadık ama ben size önemli olduğunu düşündüğüm faktörleri anlattım ve aslında şunu yapmaya çalıştım. Neden sadece yüzde sekiz buçuğunu anlatıyor üniversite sınavı? Çünkü öğrencinin akademik başarısını belirleyen üniversite sınavındaki başarısından çok daha önemli başka bir sürü faktör var. Şimdi bu faktörler üzerinde araştırma yapmak değerli. Çünkü bu faktörlerin ne olduğunu bilirsek öğrencilere bu doğrultuda bir destek sistemi kurgulayabiliriz. Öğrenci dekanlıkları üzerinden. Başarısızlık ihtimali yüksek öğrencileri erken tespit edip, teşhis edip, onlara özel bir program uygulayıp, onları uyarıp, onlarla beraber çalışıp onların başarısızlık ihtimallerini azaltmaya çalışabiliriz. Keşke bütün üniversiteler bu işleri yapıyor olsalar diyeceğim. Hatta yani yok bu işi yapıyor olsa ve bu konuda bir çalışma ortaya koysa. Ama yani M E F yapıyor tabii. Başka hangi üniversiteler yapıyor bilmiyorum. Ben bulunduğum bütün üniversitelerde sadece meraktan bu üniversite sınavı başarı sırasıyla not ortalaması arasında korelasyon olup olmadığını inceledim. Ve çok net gördüm ki ne Bilkent'te, ne Özyeğin'de, ne de M E F'te üniversite başarı sırasıyla öğrencinin birinci yıl G P A'si arasındaki korelasyon yüksek değil.